Şimdi bir de bir şey söyleyeceğim. Benim ilk, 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 ilk yayınlarımı hatırlayın. 10, 30, 40, 50 kişi falan izliyordu, hatırlıyor musunuz? Hediyeler için teşekkür ederim bu arada. Acıdı. Ben de fark ettim. Benim elim de acıdı çünkü parmaklarım. Bu arada tırnaklarımda oje yok. Tırnaklarım birazcık söz konusu olmuş. Kürşat abinin tırnaklarını gördünüz mü? Falan filan diye işte birisi de yazmış ki altına, Kürşat abinin tırnaklarını biz zaten böyle biliyoruz. Kendisi biraz temiz ve titiz yazmış. Hoşuma gitti bu arada bu. Hüseyin Kürşat oğlum yeter lan yeter. Hüseyin. Hüseyin yeter ha. Vallahi yeter. Ondan sonra yok işte ojeli Kürşatlar bilmem ne. İşte videodan daha çok Kürşat'ın tırnakları dikkatimi çekti. Kürşat'ın tırnakları diye bir tane de fan hesabı gördüm. Gerçekten yapıyorsunuz bu işi. Evet. İsterseniz hediyelerimiz de bir yandan geliyor. Ah, ah, ah. Evet. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bunu açacağım. Tamam mı? Bakalım içinden neler çıkacak. Ama önce bu kutuyu açacağım. Bunu açacağım önce. Bunun içinde daha az şey var. Onun için çok fazla şey var. Korona önlemlerine göre hazırladım. Korkma abim. Bu turuncu kutuyu sana verdim. İçine istediğini koyabilirsin. Seni çok seviyorum. Merve Yalçınkaya. Merve. Bu benim büyük ihtimal sandviçlik mi lan bu yoksa? He? Bak bak bak. Davetsiz misafire bakın şimdi. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel. Gel anason. Gel babacığım. Gel. Gel babacığım. Oğlum geliyorsan gel. Gelmiyorsan gelme. Şu an burada yayını bölüyorsun. Gel babacığım gel. Arkadaşlar karşınızda anason. Senin acaba kafanı yiyebilir miyim ben? Hı? Aa, itme beni, itme. Bak bak beni itiyor. Bak itmesene. Aman. Tamam hadi git. Hadi git. Ah! Isırmasana oğlum. Bak şimdi de yere yattı. Kafayı yemiş bu kedi de benden daha psikopat bu kedi. Allah belamı versin var ya, bu canavarla aynı evde yaşıyorum. Merve bunu göndermiş. Bu büyük ihtimal şeylik. Ne bu? Bu ne? Ben bunu niye kokluyorum yahu? Bu koklanacak bir şey mi? Yok. Neydi bunun ismi? Bunun içine şey. Ne bu ya? Bunun adını söylesenize bir. Besleme kabı. Heh. Beslenme kutusu. Allah'ım benim bir beslenme kutum vardı. Allah belamı versin var ya, gülmekten altınıza sıçarsınız. Spider-Man ama yani sahte. Anladınız mı? Sahte Spider-Man basmışlar. O kadar komik ki yani gözleri burada falan. Çakma bir şeydi. Bu da bu da şeyli. Bak. Oluyor mu?
Burada gözükmüyor da bu hareket ediyor. Güzel. Ben bunu bir şey için kullanırım. Aha. Ah. Bir de iki tane de burada. Mervoş herhalde bunlar. Mervoş'ta fotoğraflarım var. Teşekkür ederim. Bir de oğlum sana bir hikaye yazdım. Aslında daha da uzundu ama temiz bir kağıda geçirirken parmağımı yaraladım. Oha, parmağını yaralamış lan yazarken. Oğlum bir sürü... Ben bunu okuyacağım şu an. Vallahi okuyacağım da. Slime yapmam için bunu göndermiş. Çikolatalı bir şey göndermiş. Bir de bir şey öyle bir şey göndermiş yemelik. Bu da bana bir hikaye yazmış. Bizim hikayemiz. Oha, 1, 2, 3, 5 sayfalık bizim hikayemiz yazmış. Bu bildiğin hikaye yazmış ha bize. Bu neymiş? Benim hiç abim olmamıştı. Bir ablam da hep hep üzülürdüm ama artık siz varsınız, iyi ki varsınız yazmış. Adam numarasını bırakmış. Evet bu bir kedi küküm. Hiçbir yerde bir kurt bulamadım. Bu demek oluyor ki sen bizim tek kurtumuzsun. Güzel. Sebepsizce anahtarlı görünce aklıma sen geldin. Ben de almıştım. Pes etmek yok. Devam, başardık. Bir de bunu göndermiş. Kendisi el maymunu. Şimdi bu aileme yeni katılanlar hepinize hoş geldiniz. Şimdi bu arkadaşlar Ayıcık. Bunu ben seslendirmeye başlayacağım. Bundan sonra aramızda bu da var isterseniz. Hüseyin teşekkür ederim. Merhabalar. Şöyle konuşmaya çalışayım bakayım bir. Konuşabilecek miyim merak ettim. Şöyle olsa konuşursam oluyor. Merhabalar, senin ismin ne? Bilmiyorum ki. Nasıl bilmiyorsun ya? Vallahi bilmiyorum. Sen kimsin? Bilmiyorum. Arkadaşlar ismi ne olsun? Teşekkür ederim Hüseyin. Oğlum Hüseyin bak başım belaya sokma benim. He? Ben niye her şeyi yemeye çalışıyorum? Vallahi ben aç mıyım, köpek miyim ben anlamadım. Bunun adı ne olsun ya? Kürşat Yalçınkaya hoş geldin. Abdülrezzak, Hüsamettin, Kükü, Korsat olsun. Gandalf olsun. Bay Ponçi. Bata. Piril Bora. Teşekkür ederim. Pampiruk.
Kürşat Yalçınkem teşekkür ederim. Afra. Cabbar olsun ismi yazmış birisi. Nurettin olsun. Ponçik. Zuzu. İlayda Simay teşekkür ederim. Bunun adı ne olsun biliyor musunuz? Bunun ismi Sıtkı yazmışlar. Bunun ismi ne olsun ya? Tokyo. Gudi. Aa, bunun ismi Gudi olsun. Gudi. Cesur. Sen cesur musun ya? Bu çok cesur gibi değil ya. Hüseyin bak. Gıdı olsun mu ismi? Gıdı. Gıdı nasıl? Gıdı. Şurası var ya gıdı. Bak bunun da gıdısı bura. Gıdı merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsın Gıdı? İyi misin?
İyiyim. Ne yapayım?
Arkadaşlar Gıdı'nın size söylemek istediği birkaç şey var. Ah!
Merhabalar. Şimdi beni dinleyin. Benim ismim Gıdı.
Güzel. Parfüm kokuyor bu. Ben niye ağzıma soktum parfüm şeyi ya? Ben vallahi var ya harbi korona olacağım ben ya. Evet şimdi şu hikayelere bir bakmak istiyorum. Bizim hikayemiz 5 Mayıs 1999 doğum günüm. Gecenin bir vakti kışın en başında bir kurt dünyaya geldi. Karlı bir